Aynen.
O. Nerede kanka? Bir şey oldu. Dur benden kardeş, kulağım
<laughs> Ödeştik. Çok hızlı vurdu sana. <laughs> Şey yapma. <laughs> Değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane, eğlenceli pubg Mobile TikTok serisinde daha karşınızdayım. Bugün bir tarafımda Emre, diğer tarafımda da
Ben.
Ben.
Pezevenk.
Pezevenk. Daha demin de söylemiştik, yine söyledik. <laughs> Kaçırmayalım. Pezevenk Toma var arkadaşlar. Pardon, Deniz Toma var arkadaşlar. <laughs> Bugün onlarla beraber pubg Mobile TikTok serisi izleyeceğiz. Bu arada aşklarını yaşarlarken şunu söylemek istiyorum. Bu video için Kadir Dede G P kanalına teşekkür ediyorum. Kendisinden videoyu aldık. Yani ödünç, ödünç aldık.
İzliyoruz. Orijinal linki açıklamada.
Aynen arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmıyorum. Başlayalım. Bu arada bu cezalı bir TikTok videosu olsun. Şöyle yapalım. Tepki veren tokadı yer.
Tokadı yer. Bir kişiden mi iki kişiden mi?
İkisinden de.
Ben kabulüm kardeş, ben gülmüyorum.
Kardeş adam film oyuncusu. Hiçbir şekilde tepki vermeyecek şimdi.
Ben hiç vermem.
Yani
<laughs> O yüzden bu videodaki şaban olanı kim olacak?
Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Bu arada like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar Emre'nin ve Deniz'in kanalı açıklama kısmında var. Hemen takip etmiyorsanız yani yok artık yani yok artık ya.
Yok amına. Video boyunca Video boyunca parmak
söylemiyorum artık ya. Aynen. Başladı. Tepki vermek yok.
Güldü.
Güldü. Vallahi güldü. Vallahi yok. Ben onu bunu bilmem. Güldü. Güldü mü güldü. Gel kardeş. Hemen bitsin. Vur bırak bitsin ya.
Tamam.
Aynen.
O.
Burada şu kafaya
Kardeş ne yaptın, Allah belanı versin.
Oğlum
Kanka, aynen ya. Kanka ben oraya vuramam, çok terli.
Ter değil kanka, bir şey oldu.
Tamam, yapacak bir şey yok. Misafir misafir hızlı vurulmaz çok da. Yani ısınma turuydu bir de. Senin misafirin değil, senin gibi var kardeşim. Devam ediyoruz. Sen gülüyorsun kardeş. Vallahi gülüyor. Yeminle gülüyor. Ağzı bak. Kamerada tam bu an yakınlaştırdım ben bu arada. Yakınlaştırdım. Bak böyleydi. Suratı böyleydi bak. Tutuyor yani kendini, anladın mı?
Hayır, hayır,
Bir mimik var kanka yani. Bir mimik var. Aynen doğru söylüyor. Haklısın. Dur duralım hemen bir dakika. Tamam. Çok, ama ben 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 bilmem ama hızlı vurdu sana. Çok hızlı vurdu sana. <laughs>
Beni siktim bu videoda.
Kardeş bir şey diyeceğim.
Bir daha gülersen
Oğlum insan insana böyle vurmaz
Ya ödeştik.
Valla vur kanka.
ya. Ben vurayım kanka, tamam tamam.
Kanka ben.
Dur sen şey.
Ben siktim.
Kanka normal vurdun sen.
Ben siktim valla.
Kanka.
Seni öyle bir sikeceğim.
Kardeş bir şey diyeceğim.
Çok sert geldi benim elim.
Kardeş yanlış anlama, çok sert vurdu. Gerçekten insan insana böyle vurmaz.
Hadi güldürün güldürebiliyorsan hadi.
Hadi kanka ya valla kötüydü ya.
Gülüyor vallahi gülüyor. Vallahi gülüyor.
Gözü görünce
Kardeş kızı görünce gözü açıldı ya. Dön kardeş dur. Bir şey söyleyeceğim. Bir, bir dakika yanlış anlamayın. Aranızı bozmak için söylemiyorum ama şimdi bu sana çok sert vuracak. Bir yani onun hıncıyla vur derim. Ben karışmam.
Yok kanka. Hayır kardeşim ben az önce ne sert geldi ya.
Tamam ben bilmem.
Ben vurdum ya.
Ne?
Kardeş yanlış anlama da böyle de vurmuş olsam bu senin içinden geçecek.
Ben vurdum.
İçinden geçeceğim.
Doğru muyum?
Doğru.
Dön kanka dön. Ben şey yapmayayım.
Sen şimdi gülme kardeş.
Kardeş nasılsa.
Bunu bana Ama çok güzel ya.
Evet tepki vermiyorum.
Şimdi bu hile mi oluyor? Elini aldılar biz göremiyoruz bir şey.
Hı.
Hı. Kardeş bana bakma, ben bakarsa sana gülerim, haberin olsun. Bana bakmak yok yani. O, oraya güleceğiz. <laughs> Ya bana bakma bakma.
Kardeş
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Bir şey söyleyeceğim ama bana bakıyor. Ben buraya güldüysem şerefsiz evladıyım bak.
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Arkadaşlar
Kardeş izlediniz ama bana bakıyorsun.
Bizi ilgilendirmez. Biliyorum.
E ben gözüne bakarsam gülersin.
Kardeşim gelir misin ya?
Aynen eğil eğil.
Kardeş ama haksızlık var.
Eğil eğil.
Arkadaşlar lütfen linç edecekseniz edin. Şu anda söylüyorum.
Etsinler etsin.
Evet yani yorumlara yazın.
Oo.
Eğer ki gerçekten ben bu adama mı güldüm yoksa oraya mı güldüm? Tamam vurun abi ama bakın unutmayın.
Bu adam olsa gülersin.
Adam olsa gülersin doğru.
Kendi amına koyacağım.
Kardeş ama bir şey söyleyeceğim. Haksızlık var ha.
Yok yok.
Kardeş, kardeş yavaş vur. Ama ben öyle kalkmadım.
Kanka tamam kalkmış halde ki zaten.
Kalkmana gerek yok.
<laughs> Kardeş yavaş.
<laughs>
Kardeş bir şey diyeceğim buraya değilsin.
Ya elleme. Ama ben böyle mi yaptım?
Evet doğru yapmadın kanka.
Ben böyle mi yaptım?
Kanka ben sana bu kadar vurmaya çalışmadım ama.
Kanka hayır.
Yok.
Vurdur.
Çek elini, elini çek.
<laughs> Ananı kardeş çok korkuyorum ya.
Elini çek, elini çek. Ya dur.
Kardeş çok korkuyorum.
Ama elini böyle yaptı.
Kardeş ama ben böyleydim.
Elini böyle yaptı.
Ya, yemin ediyorum öyle bir şey yapmadım.
Elini böyle yaptı.
Ben böyleydim gördünüz.
Kafana da yazdım.
Tamam ha yazdınız yazdınız hadi.
Arkadaşlar yazdım.
Arkadaşlar.
Hadi. <laughs> Kardeş öyle bir şey, öyle bir şey
Senin yerine ben vurayım mı lan? Sen elini çek lan.
Öyle bir şey yok kanka ben
yok kardeş. Kardeş öyle bir şey yok. <laughs> Senin, senin amına koydum. Aa, aa. <laughs> Ben yavaş vururum dedi.
Ben yavaş.
Öyle demiştin ama.
üç, iki, bir başla.
Yürü dedin. Allah seni belanı versin şerefsiz, ben arabayı yürütüyorum.
<laughs> I don't fall in love. I only make love.
Край света, великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий воин ветра.
Kardeş gülüyor işte, vallahi gülüyor ya.
Ben de güldüm.
Allah Allah gülüyor ya.
Sese güldüm.
Tamam durduruyorum.
Sese gülüyorum ama. Sese güldüm.
Evet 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 kardeş. Evet tamam. Vallahi keşke gülmeseydin o sese ya.
Ses komik.
Ben kötü şeyler düşünüyorum ya.
Evet kanka. Eğer ona hızlı vurmazsan senin içinden geçeceğim.
Vur lan.
Vur lan, vurmazsan var ya. Yine hızlı vurmadı. Seni s**tim oğlum. Dön kardeş. Dön sen.
Kardeş bir dakika.
Tamam.
Sen böyle yapacaksan ben yok ben yok ben
Tamam yapabilirsin. Sen de yapabilirsin. Sıkıntı yok.
Yok.
Tamam.
yapmıyorum, sen de yapmayacaksın.
Sen böyle yapacaksan kardeş adam tekme de vursun.
Tamam. Tamam okey. <laughs>
Oh. Bir şey değil mi? Sen gülme. Sen de sen
Kardeş vallahi hiç böyle değil. Daha çok gülesim geliyor ya. Hani arkadaşlar hani video çok komik olmasa da şimdi bir de kendimizi tutuyoruz ya.
Sen gülme. Hadi.
Otomatikman insanın gülesi geliyor, anladın mı? Çok da sert vurmadım bu arada.
Gülersin. Gülersen bak.
Hmm. <laughs> Öylesin zaten.
Ama sen de gülüyorsun şu an. O kadar da değil yani. Şimdi kardeş bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi biz videonun başına tepki verirsen dedik. Az önce tepki verdin. Gülmek değil ama tepki verdin.
Mantıklı.
Vallahi böyle yaptı.
Ne yaptı?
Şaşırdım.
Aa.
Vallahi kardeş yaptı yani. Ben izliyorum yani. Seni de izliyorum. Sen nasıl bir insansın ya?
Kardeş ben kötü şeyler...
Put gibi ya. Kötü şeyleri düşünme. Videoyu izle biraz, kendine şeyi bırak. Kardeş dön ya.
Yok kardeş ben kötü şeyler düşünüyorum.
Bana hızlı vuracaksın. Değil mi?
Vur kanka. Vur vur.
Kardeş hayırdır ya?
Kardeş belki ben dostumu seviyorum ya.
Devam et.
Tamam. Bir, bir dakika, bir, bir kelime edeceğim sadece devam etmeden önce. Kanka ilk sana vurduğunu unutma bak ama lütfen. Şimdi ikidir boş geçiyor ama ilk vurduğunu unutma.
Bir dakikadan sonra beni güldürür.
Üçlü de sana çok sert vurdum ben.
Hadi.
Allah kahretsin seni tanıdığım güne, ne dışarı çıkabiliyorum ne gezebiliyorum. Hoş geldin bebeğim.
Tam havuzluk hava var ya. Abi manyak mısın? Eksilerde abi hava ya. O zaman toplar çıkarır böleriz aslanım. Bu havayı bir daha bulamazsın. Abi. Ben havuza giriyorum, zatürre olacağım hadi.
Kardeş bu videoyu izlemiyor ha, ben sana söyleyeyim.
Bu ne lan böyle?
Bu bildiğin var ya, korku filmi falan düşünüyor.
Su bozuk lan. Donmuş abi. Mahallede çalış...
Videoyla hiç alakası yok yani.
Arkamdan konuşup beste yapacağına yüzüme konuş, düet yapalım.
Neyse hadi bunu boş geçiyorum. Çok üstelemeyeceğim bunu ben. Bu da bir tepki de neyse hadi.
Kardeş güldü. Ben onu bunu bilmem gülüyor. Ki bu, bu var ya, kızı gördü mü direkt gülüyor kardeş. Ben onu bunu bilmem, buna kız videosu açaydık amına koyayım keşke ya.
Allah kahretsin. Allah beni güldüm lan.
<laughs> Allah mı diyorum.
Kızın şeyden.
Kardeş dön ya, sen bana sert vuracaksın nasıl? Ben sana bir tane daha çakayım. Şöyle dur. Kulağım mı ağrıdı? Ağrıdıysa sert vurmayayım. Vallahi tamam. Tamam.
Burada çağırdı desin.
Ağrısaydı keşke.
Deniz'im hiç şey yapma. Çünkü bunu
Yapma.
<laughs> Kaçışın yok.
çünkü
Adama ilk vurduğunu adama ilk vurduğunu ben gördüm ya.
Tamam tamam. Allah'ım daha bütün o kaç dakikası var yarısına geldim.
şaşırdın. Şaşırdın. Şaşırdın.
Allah be, beklediğim an be. Videonun başından beri beklediğim an. Oh, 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 ağzına sağlık.
Sen gülme.
<laughs> Kardeş bir dursana, sen bana nasıl vurmuştun? Çek bir dakika elini.
Ben, ben kafana vurdum.
Ben bir daha cidden gülmeyeceğim.
Tamam, ben de kafana vuracağım.
Öpeceksin.
Kardeş.
Uzak dur benden kardeş, kulağım çınlıyor.
<laughs> Ödeştik.
Ama ödeştik. Sen de bana bir tane.
<laughs> Aynen kanka.
Ben senin yanına mı vurdum?
Bu saatten sonra
Ya.
İki kere bana vurdun, ikisini de yanağıma tokat vurdun.
Tam fark ediyor mu?
fark etmez.
Fark ediyor, kafaya vuruyor.
Fark etmez, yok.
Oğlum
Kardeş o zaman ben senin... Tamam bir dakika tokat.
gerçi gerçi kafada beyin var da sizde olmadığı için bilmiyorum.
Ben tokat atmam. Bana tokat atamazsınız. Ben atmıyorum. Kim, kim atıyorsa onu atabilirsin.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı
<laughs> İkisi de güldü.
Sen de kime kalmış?
Aynı anda güldünüz. Namusum aynı anda güldünüz. Bak var ya. Bu neden gülündü? Buna neden gülündü? Buna neden gülündü? E sesin sahibi burada. Hadi bakalım. İlk kim güldü? İlk kim güldü? Namusuma sen güldün kanka valla.
Emmoğlu sen bana vur.
<laughs>
Sinan amına koyayım sen.
Sen bana vur.
Evet.
Yok.
Ben sana yavaş vuracağım.
Yok siz vurun ikiniz, ben kaybettim, güldüm tamam.
Yok ben o riski göze alamam.
Ben alabilirim. Ben nasılsa şeyim yok.
Aynen.
İkinize de çakacağım. <laughs>
Hiç gülmesin.
Tamam tamam.
Kardeş. İnanmıyorum. Kardeş yavaş vurursan yazıklar olsun sana.
Kardeş
Daha demin sana tokat attı.
Kardeş sen gülme. Bu gülmesin kardeş.
Daha demin sana tokat attı.
Kardeş tamam, belki aramızda bir şey var. Yeri gelen gö yani.
<laughs> Vurmayacaksın mı?
Nasıl?
Sende sıra oğlum, ikimize vuruyoruz buna.
Bana niye vurdunuz o zaman?
<laughs> Lan ikinize de vuruyorum, aynı anda güldünüz.
Ben vurmadım. Sen de.
Kardeş bunlar beni s**. <laughs> Vallahi beni s**.
Nereden bildin?
Şimdi sana gülebilirim. Abi niye öyle bakıyorsun amına koyayım ya?
Ne?
Kardeş.
Bu nasıl bir kit? Lütfen kamerada Emre'yi yaklaştırın.
Tamam kardeş. O zaman adama bakma.
Sen tepki verdin, ondan bana bak böyle hareket yap. Kardeş şüphe oluştuğu an, şüphe oluştuğu an O B S'ten izleyebiliriz,
Ben sana
Bir şey söyleyeyim mi?
sıkıntı yok.
Bir dakika sonra bu arkaya birini koyak. Kim tepki verdiğini o söylesin.
Olur, kabul.
Gel, e, Reji.
Kardeş yanıma gelir misin? Öyle bir dünya yok.
Tamam, adamlar görüyor zaten.
Ha tamam, Anıl sen de bakıyorsun, sıkıntı yok kardeş, haydi Mehmet'le.
Kanka siz buraya bakmayacaksınız. Siz e, Mehmet'ten bizim yüz ifadelerimize bakın.
Mehmet'le yalnız.
Mimiye daha oynama.
Emre'yle, Emre ile Deniz'in yüz ifadesine çok dikkat edin.
Ve gözü bile şöyle olmasın bir şey.
Hayır. O kadar değil ama. Kendim birbirimize gülebiliyoruz bu arada. Ekrana gülmeyeceğiz.
Sizin yüz ifadesi.
Ekrana şaşırma, gülme, herhangi bir tepki vermememiz gerekiyor.
Aynen.
Ama öyle
Veren
O zaman
öyle.
dayak mı yer?
He?
Veren dayak.
Tepki veren dayak yer.
Hayır kardeş.
birbirimize bakmıyor adamlar, bize bakıyor zaten.
Tamam. Şu an ben nasıl gülmüş olabilirim?
Elini öyle yapma, yüzünü kapat.
Ya.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam baba. Ne diyorsun, ne diyorsun?
Ne?
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Nerelisin sen?
Başkasıyım.
Kardeş sinirlerime hakim olmam lazım. Ne yapayım? Şöyle yapayım o zaman ha.
Eee korkuyor mu bu kadar sanki?
Kardeş korkuyorum tabii ben. Yani açıkçası bildiğin yani. Kardeş video bitti be. Video bitti be. Allah'ına kurban be.
Bu elli kere güldü.
Tamam ama yine videoya tepki verdi.
Aa.
Video bitti deyince yine tepki ver.
Hayır video bitti, öyle bir dünya yok.
Hayır.
Öyle bir dünya yok.
Eee. Aa tepki.
Bunlar kafaya koyup beni öldürücüler. Kardeş, kardeş bir saniye.
Gel gel.
Yok öyle bir şey. Vallahi vurdurmam. Vurduralım. Aa!
Tamam bir de.
Kardeş sen yavaş vurmuyorsun ki ya.
Tamam kanka yavaş vuracağım. Sen bana kaç kere vurdun, ben yavaş vuracağım.
Sen bana hızlı vurdun doğru arkadaşlar.
Hayır tamam işte yavaş vuracağım.
Kardeş hızlı vurdun sen bana ya.
Tamam.
Kardeş vurma. Aa!
Ben vurdum Emre.
Aa! Kardeş Emre senin yerine vurdu, yapacak bir şey yok.
Yok. Dislike atın ben vurmazsam şu an.
Abo atarsa.
Kardeş hızlı vurma ne olur, tamam mı? Ben sana hiç hızlı vurmadım.
Elimi çek kardeş.
Bu kadar korkak olma.
Ben niye dayak yiyorum? Arkadaşlar Deniz Toma'nın kanalına gidin ve deyin ki neden vurdun Deniz? Ben vurmadım. Ben bir şey yapmadım.
Tamam iyi.
Kardeş hala vurma neresi?
Eğil kardeş.
Yok kardeş ya.
Ya bana ne diyorsun ya? Bir tane daha vurayım.
Kardeş sen dislike atın sikerim.
Ya hadi eğil kardeş.
Vurdurmayayım amına koyayım. <laughs> Yok vurdurmayacağım.
Yavaş vuracağım.
Ay kardeş ya.
Kardeş hadi hadi. <laughs> Kardeş eğil de
Kardeş vurma. Kardeş tamam omzuma vur o zaman, tamam kabul.
Tamam bir tane vursun bırak.
Vuramadım. Hiç hiç vuramadım. Vuramadım kardeşim.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik ama gördünüz. Bildiğin kahpelik yaptılar. Yapacak bir şey yok. Bu adamlar da böyle adamlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, kendi gibi.
Yani takip etmezsiniz de eğer edecek olursanız açıklama kısmında kanallarını bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.